Öncelikle kanalımıza abone olup bize destek verebilirsiniz. Eğer uzaya hayran olup da ayın sadece gri bir kaya olduğunu düşünüyorsanız çok şaşıracaksınız. Hadi gelin beraber bakalım. Son zamanlarda bilim insanları ayın karanlık yüzü hakkında inanılmaz keşiflerde bulundular. Evet, doğru duydunuz, dünyadan asla göremediğimiz taraf. Meğerse orası sonsuz bir gri çöl değilmiş. Gizli kraterler ve gizemli oluşumlar ayın hareketli geçmişine dair ipuçları veriyor. Ve tahmin edin ne oldu? Su buzu izleri bulduk. Bu, gelecekteki uzay görevleri için her şeyi değiştirebilir. Astronotların ay suyuyla hayatta kalarak orada bir üs kurduğunu hayal edin. Ama hepsi bu kadar değil. Ay görevlerinden gelen yeni veriler garip manyetik anormallikler ortaya koyuyor. Bunlar ne anlama geliyor olabilir? Henüz kimse kesin olarak bilmiyor ancak bilim insanlarının çözmesi gereken heyecan verici bir bilmece. Bu yüzden gözlerinizi gökyüzünden ayırmayın. Uzay keşfi daha yeni başlıyor ve evrenin başka hangi sırları sakladığını kim bilebilir ki? Meraklı kalın ve büyük hayaller kurmaya devam edin. Çünkü yıldızların ötesinde macera hiç bitmez. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için kıymetli.